Tuzaklara düşme yavrum.
Ben ararım.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım.
Yemek çok hoş olabilir. Yemekleri de bekleriz.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Biz teşekkür ederiz.
Yine bekleriz.
Bir tane daha çay alır mıyız? Yok içmem, sağ ol.
Çay içelim değil mi?
Canım.
Öyle huzurluyum ki Halil.
Canım annem.
Ne zaman kalkarız?
Hadi hemen gidelim. Hadi.
Telefonlaşırız.
Tamam canım.
Halil.
Hı.
Merhaba. Şoförüm burada olduğunuzu söyledi.
Boşuna geldim. Biz de çıkıyorduk şimdi. Hadi anne.
Papatyalarını getirmeye geldim sadece. Hayal olmadığını bir kere daha görmeye geldim. Bugün daha iyi gördüm seni.
Anneciğim hadi gel.
Evimize gidelim mi Sema?
Ya dur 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 bir dakika. Ne diyorsun sen? Hangi evden bahsediyorsun ya?
Yıllarımızı çaldılar Sema. Bundan sonra vakit kaybetmeyelim ne olur.
Ben kaybettiğimi buldum. Benden çalınanı. Bundan sonra hayatımda bir tek oğlum var. Bir de kızım.
Efendim anne.
Menekşe, Yusuf abin geldi.
Ya.
Oraya geliyor. Menekşe duydun mu? Oraya geliyor, pastaneye.
Anladım tamam.
Gönder o kadını, karşılaşmasın Yusuf'la.
Tamam canım, merak etme.
Ne oldu ya?
Lale. Yusuf abim gelmiş. Buraya geliyormuş şimdi. Çabuk kaç git buradan hadi.
Allah'ım ya.
Çabuk.
Lale. Hadi gidelim biz.
Yok, gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ya sen durma burada. Önce biz konuşalım ne olur Lale. Ya Halil hadi götür.
Gitmeyeceğim. Ne olacaksa olsun razıyım.
Aklım sizde kalacak. Ah Hasan ah. Ta Almanyalara gitti. Neye yaradı?
Yahu durduramadık diyorum, anlamıyor musunuz? Kadir bir yandan, ben bir yandan konuştuk. Boşa gitsin, lanet olsun, bir daha görme yüzün dedik. Duvara konuştuk sanki. Ben yapacağımı yaptım. Gerisi onun bileceği iş.
Ya nasıl rahat konuşuyor ya? Nasıl sinir ediyor insanı?
O kadın Yusuf'un karısı. Ne yapması gerektiğine kendisi karar verecek.
Ya.
Hadi yavrum, hadi gel.
Bak şu ev. Şu inşaatı gördün mü? Ben alacaktım tesisat işini, kaçırdım ya. Kısmet. Kaptan ileriden sağa.
Tamam abi.
Allah'ım yardım et.
Aklımdayken söyleyeyim. Ben Berlin'e geri döneceğim.
Burada ekmek yok bana. Kalıp sürüneceğime gider paşa paşa yaşarım.
Hasretlik mi zor geldi?
Ne diyorsun?
Yürü git. Şimdi senin Berlin'i düşünecek halim yok. Ben çocuğumun derdine düşmüşüm şurada. Ne istersen onu yap. Hadi. Hadi.